Herkese merhabalar. Açılar konumuzla beraber Tonguç abim 5'ten 6'ya hazırlık kampımızda matematik dersimizde açılar konusunu işleyeceğiz. 5. sınıfta aslında biz bunların temellerini atmıştık. Temel geometrik kavramlar ve cisimler konumuzun içerisinde doğru, doğru parçası, ışın kavramını öğrenmiştik. İki noktanın birbirine göre konumunu, eşit uzaklıktaki doğru parçalarını, açıları ve doğruya dik çizmeyi öğrenmiştik. Şimdi biz bu açıların üzerine açıları daha detaylı öğreneceğiz ve komşu, tümler, bütünler, ters açılar, birazcık daha özel açılara beraber bakacağız. Tabii ki biliyorsun kampımıza uygun bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. 5'ten 6'ya hazırlık kampımızda ve gün gün ilerlerken gerçekten sonlara kadar geldik artık. Ve bu dersimizden önce mutlaka mutlaka 5'ten 6'ya hazırlık setimizin içerisindeki hemen buradan yaz tatili kitabımız var biliyorsun. 0'dan 6'ya sayısal ve sözel kitaplarımız var. Ve burada yaz tatili kitabımızın içerisinde hemen ödevimizi vermek istiyorum. Sayfa 72-74 arasını çözmeni istiyorum matematik kısmından. Hemen matematik mavi mavi kısım zaten 72-74 arasını Tonguç çözmek istiyorum. Bak burada 5. sınıf tekrarlarımız var. Temel geometrik kavramlar ve açılarla alakalı tekrarlarımız var. Üçgende ve dörtgende açılar. Şimdi 72'den 75'e kadar lütfen yapalım ve ardından bu dersi rahatlıkla izleyelim. İstersen de bu konunun tekrarını 0'dan 6'ya sayısal kitabımızın içerisinde açılar kısmından yapabilirsin. Matematik kısmını açtığımız zaman burada hemen sana göstermek istiyorum açılar kısmını. Burada tak diye eş açı, ters açı, açı nedir bunlar? Sayfa 66, 67, 68, 69'dan buradan tekrarlarını yapabilirsin bu dersimizin arkasından. Hadi bakalım o zaman dersimiz başlasın.
Zor bir konu hocam bu.
Hayır, hiç zor değil ama ilk başta temel kavramları hatırlamamız gerekiyor. Mesela bu bir doğrudur. Buna ne diyorduk? AB doğrusu adını veriyorduk Tonguç Evladım.
PES doğrusu.
Evet, tebrik ediyorum seni. Buna mesela şurada uçları kapalıysa buna biz AB doğru parçası diyorduk ve nasıl yazıyorduk biliyor musun?
Aslan parçası.
AB'nin hayır, böyle AB yazıp etraflarına böyle braketler koyuyorduk. Köşeli parantez koyuyorduk. Mesela bu zımbırtıya bakarsak Tonguç Öğrenme buradan başlayıp sonsuza kadar gidiyor. İşte buna biz AB ışını diyorduk ve nasıl yapıyorduk biliyor musun? A'yı böyle burada sonu kapalı olduğu için brakette gösteriyorduk, köşeli paranteze gösteriyorduk. B ise sonsuza kadar gittiği için hiçbir şey yazmıyorduk. Hatta bunu da iki tarafı da sonsuza gittiği için olduğu gibi AB diye yazıyorduk diyoruz ve hatırladıktan sonra açı kavramını bir hatırlamaya çalışıyoruz.
Forever and ever. Siz olaylara hangi açıdan bakıyorsunuz hocam daha çok?
Geniş açıdan bakmalısın her zaman. Yani 90 dereceden büyük açılarla bakmalısın.
Aa.
Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının Tonguç evladım benim. İki tane ışının oluşturduğu şekle biz açı adını veriyoruz. Ve hangi sembolü gösteriyoruz biliyor musun? Şöyle bir şapka sembolüyle gösteriyoruz. Ve mesela Şöyle A, B, A, C.
Beğenmedim sembolü.
Bak dikkat etsen şu bir açı şurada oluşan zımbırtıya biz açı diyoruz. Ve bu açının aslında kolları bunlar. Bak AB ve AC kollarında oluşuyor. Ve ben bu açıyı şöyle yazıyorum Tonguç Eren benim. BAC açısı. BAC. Bak ortaya açının oluştuğu yeri yazmalıyım. Ve üzerine şapkasını koyuyorum. Açı şapkasını koyuyorum. Veya Tonguç Eren benim CAB de diyebilirim. CAB derim ve üzerine şapkasını koyarım diyorum ve açı kavramını ilk adımı atmış olduk. Peki eş açılar dediğimiz şey ise şekildeki ton açısına eş bir açı çizelim derse bize aynı genişlikte bir açı çizmem gerekiyor. Nasıl çizeceğim biliyor musun? Bak bu burada dik. O zaman ben de böyle bir dik bir şey çizeceğim yukarı doğru giden. Bu sağa doğru gidiyor ya Tonguç'um. Bu da sola doğru gitsin. Bak dikkat et bak. 1, 2, 1, 2, 3 sağa gitmiş, bir yukarı gitmiş ya.
Herkes bir yere gidiyor ya.
Burada 1, 2, 3 sağa git, 3 sola gidecek. Bu sefer bir yukarı gidecek. Aynı bak 3 sol bir yukarı gidecek. Dolayısıyla işte şu iki açı bak şuradaki açı ile şuradaki açı birbirleriyle eş açılar. Zaten ne kadar birbirine simetrik görebiliyor musun? Böyle katlasan üst üste gelirsen tam üst üste yapışır diyebiliriz diyoruz.
Tonguç 5'ten 6'ya yaz kampı tüm hızıyla devam ediyor. 5'ten 6'ya hazırlık setini al, ücretsiz yaz kampına katıl, yeni sınıfına bomba gibi başla. Üstelik 5'ten 6'ya hazırlık seti alanlar Tonguç Dershane'de %25 indirim hakkı kazanıyor. Tonguç'la bu yıl senin yılın olacak. 5'ten 6'ya hazırlık seti tonguçmağaza.com ve tüm kitapçılarda.
Peki geldik açılar kavramında şunu bilmemiz gerekiyor. Açılar aslında açı ölçer veya Tonguç evladım benim pergel adı verilen araçlarla ölçülüyor. Bir A açısının ölçüsü nasıl gösteriliyor biliyor musun? MA diye gösteriliyor. İngilizce'deki measure'dan geliyor aslında. MA diye gösteriliyor. Mesela M kod, M ölçüsü demek aslında.
Ne demek hocam measure?
M kod açısı mesela. KOT açısı. Bak burada kaç derece olduğu gözüküyor Tonguç evladım benim. Kaç derece olduğu gözüküyor?
40.
Aynen öyle. Ne diyorsun? Niye bu kadar vurgulu?
40 kere maşallah.
Maşallah diyoruz. Peki buradaki açının F açısının kaç derece olduğunu söyler misin? Bak Tonguç evladım benim. 120 derece değil mi?
120.
Dangozlarım okuyamıyor musun? Dolayısıyla bak NFS, nefis.
Olaylara geniş açıdan bakamıyorum hocam.
Bak nefis de yazabilirdik bu açıya. Ve 120 yazardık veya sadece ortadaki kelime harfini yazardık. Mesela buna MO da diyebilirdik. Aynı şey oluyor. Hiç merak etme, endişe etmene gerek yok diyoruz. Komşu açılara baktığımız zaman köşeleri ve birer ışınları ortak olan açılara biz komşu açılar diyoruz. Nasıl mesela hemen göstermek istiyorum. Mesela kol açısıyla lob açısı birbirine komşu değil mi Tonguç evladım benim?
Evet hocam.
Bak kol açısı yani şurası hemen taramak istiyorum. Bak KOL yani şu açı ile hatta mor diye yazalım. Lob açısı. Bak dikkat et. LOP açısı birbirine komşu. Çünkü yan yanalar ya bu zaten bir tane ışınları da ortak. LOL ışını da ortak. Bak burada komşu olanları söyleyebilir misin? AOB ile yani şurası ile BOC komşu mu Tonguç Evladım? Yani burası BOC. Komşu mu Tonguç Evladım benim?
Evet.
Evet, bunlar komşudur diyebiliriz. Ama dikkat etsen AOB açısıyla COD açısı, yani bu yeşil birbirleriyle yan yana, yani yapışık değiller. Dolayısıyla komşu değiller diyebiliriz. Bravo diyorum sana.
X artı 2 çarpı 3 eşittir 36 oluyor.
Ahmet, sen ne düşünüyorsun iğneyle ilgili?
Hocam ışın gibi duruyor.
Hocam ben de ışın düşünüyorum. Çünkü bir ucu kapalı, diğer ucu yani açık.
Özel bir değeri yokken artık kendisine önem ve değer verilmesi. Yani önceden değeri yokmuş, şimdi veriliyor. O yüzden Adana diyorum öğretmenim ben.
Bu gazın neden fark edilmediğini biliyor musun Mert?
Çünkü gaz sobadan çıkarken görünmüyor. Görünmez bu gaz.
Tümler açı ve bütünler açı ise mantık olarak şöyle. Bak Tonguç'um, ölçüleri toplamı 90 derece olanlara tümler, 180 derece olanlara da bütünler diyoruz.
Nasıl karıştırma hocam? İkisi birbirine çok benziyor.
Hangisi daha uzun kelime? Tümler mi bütünler mi?
Bakayım. Bütünler.
O zaman bu 180 işte 180 daha fazla 90'dan.
Ha.
Yani uzun kelimede 180, kısa kelimede 90 diye aklına tutabilirsin. 90 ile 180 çok özel açılar. 90 çünkü dik açı.
Çok dik hocam, kafasına göre hareket ediyor sürekli.
Aynen, dik açı demek. 180 de bütün açı demek. Yani tüm açı da diyebilirsin Tonguç öğrenmem. Dolayısıyla pardon, bütün açı demek. Dolayısıyla pardon, özür dilerim, bütün açı değil, tam açı demek. Özür dilerim. Bak bu dik açı, bu tam açı. Dolayısıyla hani daha uzun olanı 180 derece ve daha uzun kelime oradan akla tutabilirsin. Geldik mesela 40 derecenin tümleri kaç derecedir? 50 derecedir. Çünkü 90'dan ben 40'ı çıkartırsam 50 çıkar. Çünkü bu ikisinin toplamı 90 olması gerekiyor. Mesela 60 derecenin bütünleri nedir? 120'dir. Çünkü bu ikisini toplarsam 180 çıkar. Veya 180'den 60'ı çıkartarak da 120'ye ulaşabilirim diyebiliriz. Komşu tümlerse yan yana olan açılar. Mesela bak şu açıyla şu 25 derece tümler yan yana değil mi Tonguç Evren Bey?
Evet.
Peki ikisinin toplamı burası eğer 90 derece ise 90 derece değil mi Tonguç Evren?
Evet.
O zaman ben 90'dan 25'i çıkartırsam çat, aynen burayı 65 bulabilirim.
65.
Mesela 180'den 70'i çıkartırsam ki düz bir çizginin üzerindeki açının hepsi 180 derece. Unutma burasının da 110 derece olduğunu söyleyebilirim. Komşu bütünler, komşu tümler kavramını da görmüş olduk. Ters açılara baktığımız zaman o da çok.
Bana ters, bana ters.
Ne diyorsun? Kesişen iki doğruyla oluşan açılardan komşu olmayanlara biz ters açı diyoruz ve bunlar karşı karşıya oluyor genellikle. Mesela şöyle bir şey yaptığım zaman şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine ters. Yani bak şu 30 dereceyle şuradaki açı 30 derece birbirine ters açılar ve birbirlerine eşittir. Unutma, ters açılar ölçüleri birbirlerine eşittir Tonguç Evladım benim. Mesela burası 30 derece. Mesela burası 150 derece ise burası da 150 derece olmak zorunda. Çünkü kadife açısıyla, yani şurasıyla hangi açı ters? LDN, Ladin açısı birbirleriyle terstir diyebiliriz. Veya Tonguç'um kedel açı, pardon, Fedon açısıyla dikkat etsen Ledak açısı birbirlerine ters açılardır diyoruz ve mükemmel bir şekilde ilk öğrenmen gereken kavramları hazırlamış olduk, öğrenmiş olduk.
Son derece elit kelimeler seçiyorsunuz. Fidan.
O zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Hadi bakalım.
Tonguç Dershane yaz kampını sundu.